Kıymetli kardeşlerim, Hulefai Raşidin'in üçüncüsü olan Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında bir takım beldeler fethedildi. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında e, pek çok ülke fethedilmişti. Mesela İran, Suriye gibi ülkeler alınmıştı. Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında da fütühat devam etti. Abdullah bin Zübeyir Afrika'nın fethinden döndükten sonra Hazreti Osman'ın huzuruna geldi ve bu fethin nasıl gerçekleştiğini kendisine e, anlattı. Malum başkumandanın devlet başkanına bir tekmil vermesi lazım gelir değil mi efendim? O da e, Mescid-i Nebevi'de ayağa kalktı ve oradaki eshab-ı kirama, Müslümanlara şöyle hitap etti. Bu hitabede e, mühim hususlar var, önemli dersler var. Onun için hasreten biz bugün bu konuyu ele alalım dedik. Ey müminler! Allahu Teala Afrikiye'nin fethini nasip ve müyesser eyledi. Sonra oradaki başkumandan Abdullah bin Zübeyir'i göstererek, işte bu Abdullah bin Zübeyir'dir. Şimdi size Afrika'nın fethini anlatacak dedi. Bunun üzerine Abdullah bin Zübeyir minberin yanında olduğu yerden ayağa kalkıp cemaate Afrika'nın fethinin nasıl gerçekleştiğini anlatmaya başladı. Ey müminler! Kalplerimizi birleştiren, birbirimizi sevdiren ve nimetleri asla inkar olunamayan, mülkü ebedi olan Allahu Teala'ya bildirdiği, tavsif ettiği şekilde hamdolsun. Yine Allahu Teala'ya hamdolsun ki Muhammed Aleyhisselam'ı seçip vahyini ona emanet etti. Yani Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. Muhammed Aleyhisselam'a insanlardan yardımcılar seçti. Ona teslimiyeti yerleştirdi. E, ayet-i kerimede Estaizu atiyullaha ve atiyur resule ve ulil emri minkum buyuruyor. Allah'a, peygambere ve sizden olan emir sahiplerine, idarecilere itaat ediniz.
Ona iman ettiler. Hürmet ve tazimde bulundular. Allahu Teala'nın dini uğrunda hakkıyla cihad ettiler. Bir kısmı bu hak yol olan İslam'da Allah yolunda şehit düştüler. Geride kalanlar ise Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için çalışmaktadırlar. Kınayanların kınamaları onları bu yoldan asla çevirememektedir. E, levmete laim diye geçiyor. Levmedenin levmi bunları yolundan çevirmez. Ey insanlar! Allahu Teala size merhamet eylesin. Biz bildiğiniz ve anlattığım bu maksatla cihada çıkmıştık. Emirül Mümininin tavsiyelerine ve emirlerine titizlik ile uyan bir vali ile beraber idik. Sabah akşam o da bizimle beraber yürüyor, öğle vaktinde bizimle konaklıyordu. Geceleyin yola devam edip kurak yerlerde durmadan acele geçiyor, bereketli ve bolluk yerlerde oldukça fazla kalıyorduk. Afrika'ya varıncaya kadar Rabbimizin ihsan buyurduğu en güzel hal üzere yolumuza devam ettik. Namazları kılıyorlar. Birbirleriyle sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar. Güzel bir yolculuk yapıyorlar. Nihayet at kişnemelerini, deve böğürtülerini düşmanlarımızın duyacağı bir yere konduk. Birkaç gün orada ikamet ettik. <clears throat> Tabii bir yerleşecekler, işte mevzilenecekler, e, harp nizamı alacaklar değil mi benim? Bu sırada atlarımızı istirahate bıraktık. Silahlarımızı harbe hazırladık. Sonra Afrikiyelileri İslam'a davet ettik. Fakat onlar Müslüman olmaya yanaşmadılar. Bunun üzerine sulh ve zillet içinde kalmaları için onlardan cizye istedik. Bu teklifimize ise yanaşmadılar. Onların karşısında on üç gece bekledik. Bu arada elçilerimiz gidip geldi. Nihayet tekliflerimizi kabul etmeyeceklerine iyice kanaat getirince komutanımız kalkıp Allahu Teala'ya hamd ve sena etti. Sonra cihadın faziletini anlattı. Sabredip Allah için cihad edenlerin kavuşacakları sevaptan bahsetti. Sonra hep birden düşman üzerine hücum edip muharebeye başladık. O gün pek şiddetli bir muharebe oldu. İki tarafta çok çetin savaştı. Düşmandan pek çok kimse öldüğü gibi bizden de pek çok kimse şehit düştü.
O gece her iki taraf da savaş meydanında geceledi. E efendim iki testi çarpışınca ne olur? E, kırılır. Ya ikisi de kırılır ya ikisinden birisi kırılır. Biri kırılsa öbürü zedelenir. E bunlar karşı karşıya yalın kılıç birbirlerine giriyorlar efendim. E, her iki tarafta da elbette ölümler olacaktır. Tabii e, kafirler cehenneme gidecekler için ölüleri leş oluyor. Ama müminler Allah yolunda cihad ettikleri için bunların e, ölenleri şehit oluyor. Nitekim Estağfirullah ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat buyuruyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bel ahya'u velâkin lâ teş'urûn. Bilakis onlar diridirler. Fakat siz bunu idrak edemezsiniz, anlayamazsınız buyuruyor. Burada değerli kardeşlerim, şunu özellikle vurgulamamız lazım. İslam tarihi boyunca muharebeye tutuşmadan evvel burada Müslümanların yaptığı gibi üç alternatif üzerinde durulmuştur. Bir, gelin Müslüman olun, kuzu sarması olalım, kardeş kardeş geçinelim, silahlarımızı, kılıçlarımızı kınlarına sokalım, buradan geri dönüp gidelim. Eğer Müslüman olmuyorsanız o halde İslam'ın adaletine, Müslümanların himayesine sığının, cizye verin. Biz de sizin canlarınızı, mallarınızı, ırzlarınızı koruyalım. Siz de dinlerinizi istediğiniz gibi yaşayın ve hür ve serbest dolaşın. E, hayır bunu da kabul etmeyiz derlerse işte hodri meydan, kılıçlar hakem olsun diyorlar. Burada da aynısı yapılmıştır. Önce teklif yapılmış. Gelin Müslüman olun diye. Sonra onu kabul etmiyorsanız cizye verin denilmiş. Onu da kabul etmemişler. on üç gün beklemişler efendim. Ya belki aralarında müzakere ederler de e, böyle hayırlı bir karar verirler diye. Ama adamlar inat etmişler. Hayır, harp edeceğiz demişler. Biz Müslümanların bulunduğu yerden Kuran-ı Kerim okuyanların sesleri yükseliyordu. Düşman ise içki içerek ve eğlence içinde geceyi geçirdi. Sabah olunca biz önceki günkü gibi yerlerimizi aldık ve düşman üzerine hücum ettik. Allah-u Teala bize sabır, yardım ve zafer ihsan etti. İkinci gün akşama doğru Allah-u Teala bize Afrika'yı fethetmek nasip eyledi. Pek çok ganimet elde ettik.
Mervan bin Hakem bu ganimetlerin beşte birini devletin hazinesine koydu. Buna humus derler değil mi efendim? Harpte alınan ganimetlerin beşte biri e, devlet hazinesine ayrılır. Müslümanların yanından onları sevinçli bırakarak ayrıldım. Alınan bu ganimetler Müslümanları zenginleştirdi. İşte ben Allahu Teala bize nasip ettiği bu zaferi, şirkin uğradığı bu hezimeti Emirül Müminine ve size müjdelemek için geldim. Demek bu Abdullah bin Zübeyir Hazretlerine haberci olarak göndermişler efendim. Ey Allah'ın kulları, verdiği nimetlerden dolayı ve düşmanlarımıza indirdiği azaptan dolayı Allahu Teala'ya hamd ederiz. Efendim, burada bir fetih hikayesini size olabildiğince özet olarak anlatmaya çalıştık. Ee, Müslümanların harplerde nasıl davrandıklarını, neler yaptıklarını anlatmış olduk.